Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City oynayacağız.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Evet.
Durun bir kardeş.
Arkadaşlarımız var.
Bir çıksanız önümden Allah'ım. Peşimdeler. Çıkın. Abi bak bir çık valla.
Evet, bir araba aldık.
Adam da direkt kaçtı zaten.
<laughs> Kız binerken uçtu abla.
Peşimize geldi. Ana bizim evim nerede? Bu senin evin miydi?
Aa evet.
Değil mi? Senin evin be.
Hatırladım.
Polisten saklanma yerimiz. Kısacası. Bir dakika kardeşim.
Arabamız haşat oldu arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz.
Klasik Vice City araba. Aa, arkadaki ev benim de galiba, burası senin de. Onu mu hatırladım?
Aa evet, burası senin evin. Daha biz buraya da geliyorduk polisten saklanmak için.
Hatırladım. Aa, silah buldum.
Ama var ya, bence gerek yok.
Olsun. Fazla silahtan zarar gelmiyor.
Taramalı da var, değil mi? Evet, silahımızı aldık. Gidiyoruz.
Bizim arkadaşlar nerede ya?
Abla onlar binerken sen birden bir...
Abi çıkın.
Sen bir gittin hızla.
Ana öleceğim şimdi.
Zıpla. Ay patlamasın. Aha arkadaşlarımız geldi. Tank hilesi yaptık arkadaşlar.
Şifreyi söyleyemem.
Evet.
Bak polisin yanından geçiyorum. Ezerim bir güzel ama neyse. Kapıları kilitleme de olsa keşke.
Şey yapabiliyor musun? Ha bak, ateş edebiliyorsun böyle.
Ne yaptın?
Ay ben bir şey ama hiç polisi yok ki bak.
Hırsız polis görevi. Şu anda polisiz.
Aa.
İnanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Dur, hırsızı gördüğümde direkt ateş edeceğim. Niye iptal ettin?
Yanlışlıkla oldu bebek.
Hı.
Ay ay.
Aa bak burada. Tam şurada.
Sen nereden ateş ediyordun onu bir söylesene.
Şuradan.
Betül polisiz. Polisken polisi peşimize takmayı nasıl becerdin?
E sen
O nereden ateş elini göster dedim. Ben polisim ya.
bak buradan, tam buradan.
Ya basma artık yeter, çekin.
<laughs> Tamam.
Ben polisim polis.
Arkadaşlar şuradaki hırsız. Of, abla niye basıyorsun?
Çünkü ben polisim. Şaka.
114 TL'miz var.
Ama radyoyu değiştirsene.
Radyo değil mi? Ben polisim ya.
Aa, orada mı geliyor?
<laughs>
Ben de radyo zannediyorum.
Çıkın lütfen.
Of abla yavaş.
Polisi. Bütün iki tane polis peşimde. Ben polisim zaten.
Oh. Helikopter hilesi yapalım. Aldın mı?
Abi yakalayacak polis beni. Ben polisim, çıkın gidin.
Ateş et abla polislere. Of. Çok güzel vurdun.
Kapıları kilitleme hilesi olsa keşke. Korkmaya başladım.
<laughs> Aa, bu niye ölmedi ha? Of. Ha. Of, çok güzel vuruyoruz.
Arkamda polis var.
Karşından da geliyor.
Ana kafamda helikopter.
Aa evet. 4 polis olunca arkadaşlar peşinize polis takılıyor. Aa abla orada polisten şey yapma hilesi vardı sanki.
Evet.
Şimdi bakalım bir. Of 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 abla hadi.
Bastım. Yes.
Aa, bütün polisler gitti arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz.
Ama ben de göremiyorum yani. <laughs>
Abla bence daha fazla bir yerlere vurma.
Ama ben polisim ya. Tüh, aklıma gelmedi. Ay.
Abla polissin diye her yere vurman mı gerekiyor?
Hayır hayır. Şu sarı şeyi unuttum. Yakalamayı. Her önüme geleni vurursam onu da yakalamış olurum.
Hadi abla. O değil. Bizden çok uzak.
Olsun, bir polis asla vazgeçmemeli. Abi,
Bu tank da ne kadar yavaş. Zaten tanklar yavaş da.
abi çıksanız önümden. Abi bak ben polisim, yemin ederim hepinizi öldürürüm. Hayır. Çıksana önümden.
Hayır. Evet, polis hilesi yazdık. Yazıyoruz.
Bir şey oldu, evet.
Ah, gitti polisler. Aa, süre bitti.
Polis sürem bitti. Neyse olsun, ben yine görev istiyorum.
Aa bak abla yanında şey var, motor var. Aha abla hadi koş.
Pizzacıya gidip yemek yeseydim. Of. Acıktım ya.
Ben de acıktım.
Siz benim polis olduğumu biliyor musunuz?
Aha oymuş abla, sık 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 abla. İşte budur.
Yeah.
Ama polis peşinde.
Hayır değil.
Ha gitmiş.
O ses sen alışkınlığından gitti herhalde ya. Ben polisim ya, o ses hep çıkıyor.
Hadi abla tekrar otobüs çalmışlar hırsızlar.
Bir polisin polis nasıl peşinde olabilir? Ben onu anlamıyorum.
Ben de onu anlamadım.
Bir dakika, polis bey çıkar mısınız? Bak ezince sonra ben suçlu oluyorum. Allah'ım.
Bakın lütfen polise böyle davranmayın. Az sürem kaldı ya. Al.
Polis arabası mıydı? Of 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 of. Ay geldi polis geldi.
Tüh ya, tam da yazmıştım polis gelir. Neyse hadi bir daha açalım.
Ya tüh. Evet şimdi paramızdan almışlar. 114 TL'miz vardı gitmiş.
Almışlar paramı ya. Öf. Dur hemen hile yazayım.
Ancak bir istenme silah hilesi. Taramalı al abla.
Bu testere şey keser mi ağacı? Dur bir deneyeyim.
<laughs>
Dur önümde polis var.
Abla.
Bile kesmiyor. Sanki bir şey kesiyor. Ağır bir şey. Şunu ortadan ikiye yarardım ama. Dua edin. Evet sırayı Betül'e devrettim.
Ne yapacağım şimdi?
Yeni oyunla karşınızdayız.
Abla sen ateş edersin.
O zaman sol elimle mi edeceğim? Olur.
Tamam. Ay yanlış yere gidiyoruz. Abla ne yapıyorsun?
Ateş ettin ya.
Ah. Ben çok kötü mü sürüyorum, bana mı öyle geliyor?
Olabilir.
Bence de çok kötü sürüyorum. Eyvah eyvah.
Sen bana vur da vurayım ya da vurma dediğinde de vurayım ben.
Şey nerede? Hırsız.
Betül aşağıdaki sarı hareketi takip edersen.
Ah karşıma çıkacak herhalde.
Evet çıkacak. İlerle ilerle ilerle, sola sağa doğru gel. Betül ne yapıyorsun?
Vur dedim mi vur.
Kaçırdın, dur geri gel. E sen tutsana 2 dakika. Ay kaçtı ya. Uf.
Evet arkadaşlar yakaladık.
Aldık. 50 lira. Az önceki paramızdan bayağı azalmış. Peki yalnız yine var. İstiyorsan kapatayım görevi ya.
Ne var? Bence de kapat. Ben taksi olmak istiyorum. Taksici olmak istiyorum.
Tamam kapattım.
Evet arkadaşlar. Ama helikopter hilesi yapalım mı helikopter? Hı.
Ambulans mı geliyor? Ambulans olsana.
Birini mi ezdik?
Ambulans olsana Betül.
Aa olur tamam. İneyim şimdi hemen.
Arkada.
Hadi koş.
Hadi.
Şurada Betül. Betül burada.
Ama koş.
Oho sen kaçırdın ki gitti. Ve sen şunu tutsana ya. Ben solak değilim ya o yüzden. Şu şu bu. Tamam. Al öldük ya. Uf.
Evet arkadaşlar. Ölüm döşeğindeyiz. Canımız 11. Siz de görüyorsunuz. Şöyle. Bir hile yazdık.
Ve canımız 100 oldu.
Evet.
Aa para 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 para.
<laughs> Abla ne yapıyorsun? Alsaydın o arabayı, ne güzel. Araba.
Bunun tekerlekleri hiç patlamaz herhalde. Ama taksici olmak istiyordun ya. Binecek mi?
Ambulans olmayacak mıydı?
Ana adam sesinden korktu bak bu sesten. Gerçi normal biraz ama.
Abla ne yapıyorsun?
Kapıyı açmış.
Hayır hayır, bunlar biniyor.
Ha tamam binsin. Ama müşteriye yer kalmayacak. Buyurun beyefendi, ay, hanımefendi. Şöyle geçin de. Biliyorsunuz trafik var malum yani. Gidilecek yer neresiymiş? Tamam gördüm.
Okyanus sahilindeki hastane.
Tamam hanımefendi size hemen götüreceğim.
Aa, hastaneye gidiyor. Ambulans da alırız, ambulans arabası.
Aa evet olabilir. Geçmiş olsun hanımefendi, neyiniz var? Bir yakın hastalandı da ondan.
Allah, polise çarpacaktın. Şimdi sen hasta olacaksın.
Yok ya. Olmaz canım öyle şey. Ama o araba da güzeldi ama müşterim var.
Motor da güzeldi sanki. Aa abla, ben sana oraya çık diyorum.
Tamam oraya gideriz yere.
Sonra çıkarız.
Şimdi
Arkadaşlar biz ablamla hep oraya çıkıp herkese ateş ediyorduk.
mükemmel bir şey gibi.
<laughs>
Evet hanımefendi. Yaklaşık 40 saniye kalmadan size getirdim.
Son 39, 38, 37. Evet hadi abla koş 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 koş.
Buyurun hanımefendi. Buyuramadık.
Geri. Heh, buyurdun.
Wow, 88 lira verdi. Bu taksicilikte para var ha.
Abla ambulans. Ya binmeyin kızlar.
Hangisi binecek ya?
Abla ambulans alacaktın.
Ambulans mı ya? Biraz taksicilik yapalım.
Olsun, ambulans alalım.
Tamam.
Gelmişken.
Tüh adam da biniyordu ya.
Taksi görevleri bitti.
Biraz ambulans olalım sonra ben taksi olmak istiyorum tekrar. Yanıma hiç kimse binmesin. Hastalar sığmıyor. Hadi gidin.
Eyvah. Ha.
Bak sadece bir kişi lütfen. Hayır. Lütfen.
Görev aç göreve.
Açtım.
Hı, açtım. Neredeymiş hasta abla, koş.
Açmadım mı ya?
Açmamışsın.
Açmamışım. Tamam.
Heh.
56 saniye mi?
Çok az.
Şimdi karşımda.
Hemen abla hemen götür hastaneye.
Biliyor musun?
Bilmiyor, git.
Arkaya bin kardeşim. Görmüyor musun? Ön dolu ablan var. Tamam kardeşim.
Heh, bindi sonunda. <laughs> Adam uslu uslu otur.
28 saniye ekledi.
Ne? Ha, ben de bildiğin 28 saniye.
Ben de öyle sandım ilk başta ama sonra.
Hadi abla koş, acele et abla.
Ya Betül acele ettirme insanı ya. Geldik işte.
Ambulans var ya, çekilin şuradan.
Vallahi ambulans arabasını kırmadığımız kalmıştı. O da oldu.
Hasta hastaydı, şimdi iyice hasta olacak.
Buyurun abicim.
Heh. He, azmış biraz.
Nereye gidiyorsun abi?
O kadar acele ettik. Ama hastaneye yani, nereye?
Ambulans. Yok gitmiyor.
Aa, sakat herhalde adam.
Ambulansa geldik. Önünde. Ana kan olmuş her yeri. Amca iyi misin amca?
Niye kan?
Kan akıyor hep. Ana geçmiş olsun.
Kan damlıyor. Bari ez de çileden kurtulsun.
Sus Betül ya.
<laughs> Ne biz adamı düşünüyoruz?
Oo iki tane hem de. İki tane yere gideceğim. Amca bir çık ya. Sen bilmiyorsun ben meşgulüm.
Ambulansçılık da kolay değilmiş canım.
Kim dedik kolay diye. Çık. Yeter çıkın artık önümden. Çıkın yeter.
Ablam gibi ambulansın. Ohoho. Abla hemen iğneyi yaz.
Hayır.
Abla hemen yaz. Abla hadi. Hadi yazsana.
Maalesef.
Ah be.
Hayır kaç lira mı alacaklar ya? Uf. 100 lira mı almışlar?
Olsun ya, sıkıntı yok.
Tamam artık ambulans olmak istemiyorum. Ben taksici daha iyi yapıyorum ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Evet. Ve ablam son saniyelerde öldü. Ve evet.
Nasıl öldüm ya? Yaptım şifreyi.
Bitişi böyle yaptık. Ve görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, 90.000 like'ı bekliyoruz arkadaşlar.
He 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 he.
Görüşmek üzere.